Bankamatikçi değil, emekçiyiz.
Taksim'de Unkapanı kemerlerindeki insan bariyerini gördük, değil mi? Herhalde görmeyen yoktur. Kime yapıldı o bariyer? Emekçilere. Bu emekçiler bu ülkenin ekonomisini kalkındıranlar değil olmayacağız. Hiçbir zaman mücadeleden korkmayacağız, kaçmayacağız. Çünkü biz haklıyız. Biz onurlu mücadelenin içerisinde olan kesimiz. Biz bundan sonra da bu insanlara bu desteği vermeye devam edeceğiz. Sizlere 10 bin lirayla
400 kişi işten çıkarıldık. Kadir Bey 4'ünde 4 Nisan mazbatasını aldı saat 5'te. Saat 7'de bizi çağırdı kadrolu işçileri önce. Üstümüzü aramaya çalıştılar. Çantalarımızı ve telefonumuzu kapatmamızı istediler. Biz de orada direndik. Telefon benim şahsi özel eşyam. Kapatılmasını ve alıkoyulmasını istemediğim için polisi aradım. Sözlü şiddete maruz kaldım yanındaki arkadaşları tarafından. Daha sonra belediye başkanı bizimle görüşmek için tek tek odasına aldığında hakaretler ederek odasından bizi attı. Resmi bayram izninin başladığı gün, cumartesi günü çıkışımızı verdi. 6 Nisan 2024 tarihinde sabah evlerimizde uyuyorduk yani. Uyandırıldık ve işten çıktığımızı öğrendik. Sendika gerekli işlemleri bizim için başlattı ama sendikayla görüşmeyi belediye başkanımız kabul etmiyor. Bugün burada sesimizi duyurmak için geldik. Bankamatikçi ilan edildik. Bankamatikçi değiliz, emekçiyiz, işçiyiz. 5 yıldır Ceyhan Belediyesi'nde çalışıyorum.
Ben 3 yıldan beri çalışıyorum. DİSK'in baş temsilciliğini yapıyorum Ceyhan'da, Ceyhan Belediyesi'nde. İşçileri tekrar çağırıyorlar. 17 bin liraya işçileri tekrar almaya çalışıyor. 21 bin lira alırken 17 bin liraya çalıştırmaya çalışıyorlar şu anda. Sendikayı yok etmeye çalışıyorlar. Ama biz sonuna kadar mücadele edeceğiz arkadaşlarla beraber, işçi arkadaşlarla beraber. Yok, kesinlikle hak ettiğimiz maaşı bile ödeme yapmadı bize.
Daha önceki belediye başkanının bütçesinde bir sıkıntı yaşamıyorduk. Gelen ödenekle İller Bankası'na bizim maaşlarımız da çok düzenli bir şekilde hiçbir aksama yapmadan yatırılıyordu. Hiçbir sıkıntı da yaşamadık ve hepimiz çok emekçi insanlarız. Ben daha önceki belediye başkanının kadın eli birimindeydim. Çok fazla deprem bölgelerine çok yardımlarımız oldu. Gece gündüz demeden, hafta sonu demeden biz kartçı değiliz, bankamatikçi değiliz. Biz çalışanız.